Merhaba arkadaşlar, HYSS Finance projesiyle karşınızdayım. Ben projenin web sitesini, white paper'ını inceledim. İncelemem sonucu edindiğim bilgileri sizlere aktaracağım arkadaşlar. HYS sözleşme adresini burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. En yüksek verim tasarruf hizmeti olarak kriptodaki en yüksek sabit APY %499 şeklinde verilmiş arkadaşlar. 1000 dolar yatırım yapın, %499 APY'de yani 4999 dolara kadar kazanın demiş. Abartmış. Start Swapping demiş arkadaşlar. Buradan bu sekmeye tıklayıp değiştirmeye başlayabiliyorsunuz. Buradan da Buy HYS sekmesine tıklayarak satın alım gerçekleştirebiliyorsunuz. Benzersiz HYSS protokolünü kullanarak sürdürülebilir bir sabit bileşik faiz modeli ile sahiplerini ödüllendiren merkezi olmayan bir finansal varlık sunuyormuş. HYS'nin basit satın al, tut, kazan sistemi her ayın 15'inde bir birleştirilen kriptoda en yüksek sabit APY'yi sunarak HYSS portföyünüzü katlanarak büyümesini sağlıyormuş. Neden HYS'ye yatırım yapmalısınız demiş arkadaşlar. Kriptodaki en yüksek sabit APY kazanma oranı yani. 15 dakikada bir ödenen faiz günde 96 kez ödeniyormuş. Cüzdanınızda otomatik staking ve compound şeklinde de yönergesi varmış arkadaşlar. Nasıl çalışır? Şurada da yazdığı gibi HYS simgesi otomatik olarak yeniden temel ödül alan HYSS protokolünün yerel belirtici oluyor arkadaşlar. Tokenini cüzdanda tutarak her token sahibi otomatik olarak her 15 dakikada bir %0.0 243 faiz alıyormuş. Burada da gördüğünüz gibi bunu belirtiyor. Otomatik bileşik kriptonun %499.997 ile sektördeki en büyük sabit APY ile en yüksek ödeme yapan otomatik staking ve otomatik bileşik protokolü HYSS tutan tüm tutan BSC cüzdanları her 15 dakikada bir otomatik bileşik faiz ödülü alıyormuş arkadaşlar. Yine burada bu videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Diğer videomda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.